Ay Yusuf bak.
Yürü o tarafa doğru abinin arkasından yürü.
Yusuf baksana.
Al buradan.
Tut sapından.
Yusuf baksana.
Al, al, al bu yeşilliği al.
Yeşilliği al.
Ay.
Sen de al.
Sen de bir tane al sapından.
Demir kapıyı kapatalım çıkmasınlar. Ay ne kadar güzel.
En büyüğünü seç.
Yusuf baksana ne kadar güzel.
Al, al bak. Al sen de bunu ver.
Teşekkür ederiz.
Biraz ileri mi gideceksiniz?
Ay Yusuf.
Sizi çekemiyorum. Hadi biraz yürüyün içeri doğru.
Yusuf.
Yürüyün içeri doğru.
Yusuf gel. Ay ay ay.
Heh, bak oradakilerin yanına git.
Çocuklar versin ondan sonra bunları. Diğer türlü çocukların yanına gelmez.
Ay kapıyı kapatalım. Heh, hadi bakalım. Aa, aa çok güzel.
Hadi al.
Teşekkür ederiz.
Al bakayım bunu. Al.
Ver anneciğim. Aferin besle oğlum.
Siyah beyaz olana ver. Ha?
Aferin benim oğluma. Ay Yusuf.
Efendim Ali.
Çekemiyorum. Dur.
Baba geleceğim şeydeyim ya.
Korkma korkma.
Ali kapıyı kapat.
Tavşan oraya geldim. O kediler için gelen bir şey vardı.
Kapıyı kapat kapat.
Ee, Bilge Hanım var, vardı. Veteriner. Onun yanına gittim, o yüzden geçtim.
Yusuf baksana oğlum. Ay, al sev elini sev.
Tamam, birisi gönderiyorum, ben de geliyorum.
Elini. Elini sev.
Al, al bakayım, al bakayım bunu.
Ay. Sev.
O da mı istemedi? Yavru olana ver.
Aa.
Gel, yavru olan çok uysal. Gel bak abinin yanına.
Sev anneciğim.
Ayağıma geldi.
Sevsene oğlum. Sev.
Eğil onun yanına doğru aşkım.
Alın size etkinlik.
Evet, tavşan besleme saati. Hoş geldiniz. Ayşe daha yiyor mu aşkım? O bir yavru değil mi senin gibi?
<laughs>
Bugün açık dükkanın oradaymış ya adam.
Yusuf.
Çok tatlılar değil mi anneciğim?
He. Geleceğim de ya şu tavşanların oraya geldim.
<laughs> Sevsene anneciğim.
Ayşe Ayşe de, Ayşe de.
<laughs>